Bireysel ihtiyaçlar olduğu zaman da her zaman kapımız açık. Biz öyle dedik arkadaşlarımızla beraber. Turhan Bey'in de benim de öyle sözüm vardı. Halkımız bir milletvekilini AK Parti'den, iki milletvekilini Cumhuriyet Halk Parti'den takdir etti. Halkımızın takdiri üzerine biz herhangi bir şey söyleyemeyiz. Ha, parti içinde bunun öz eleştirisini yaparız. Bunun siyasi analizlerini yaparız. Dört yıllık siyasi çalışmalarımızı da bu öz eleştiri ve analizler üzerine oturturuz. Ama millete hizmet etmek noktasında hiçbir ayrıştırma yapmadan bugünden önce olduğu gibi devam ederiz. Az evvel verdiğim arıtma tesislerinin tamamı Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yapıldı. AK Parti bakanlıkları tarafından. Ama yapılan hizmet Kırklareli'de yaşayan hemşehrilerime yapılmıştır. Ergene'deki olay veya işte Vize'deki olay veya Babaeski Kırklareli'deki olay veya Lüleburgaz'daki olay Kırklareli'deki milletimizin faydalandığı bir hizmettir. Dolayısıyla bakış açımız böyledir. Kimseyi ötekileştirmeden ve dışlamadan bu hizmetleri sonuna kadar devam ettireceğiz. İnşallah bundan sonraki dört yıl işte Sayın Başbakanımızın slogan koyduğu gibi ilk günkü aşkla ikinci yarıya başlıyor ve yeni Türkiye sloganı. Biz de ilk günkü aşkla e, yeni Kırklareli diyerek e, ve hizmette sınır tanımadan milletimizi dinleyerek ve AK Parti gerçekten kurulduğu gün sadece bir noktaya dayadı kendisini, Türk milletine, milletimize dayadı.